Aşağıdaki şekil iki farklı yerde herhangi bir anda etkili olan basınç merkezlerini ve yatay yöndeki hava hareketlerini göstermektedir. Buna göre bu basınç merkezleri ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine kesin olarak ulaşılabilir demiş. Bakalım. Şimdi öncelikle bu şekillerin neyi ifade ettiğini göstereyim ben size. Yatay baktığınızı düşünün şöyle. K merkezi burası olsun. K merkezine baktığımızda oklar içeri dönük değil mi? Yani çevreden merkeze doğru gelmiş. Sonra çevreden merkeze doğru, içeriye doğru gelmiş. Merkezde toplanmış fakat yukarı doğru çıkmış. Burada yukarı çıktığı şurada gözükmüyor ama çevreden merkeze doğru geldiği gözüküyor. Şimdi merkezde toplandı bu hava kütlesi. Sonra merkezde toplandıktan sonra bir sebepten ötürü bu hava kütlesi yukarıya doğru çıktı. Buradaki hava kütlesi yukarı çıktığında dikkat edin, atmosferin yeryüzüne uyguladığı baskı azalır. Dolayısıyla bu merkezde alçak basınç oluşur. O zaman ben bu merkezle ilgili şunu söyleyebilirim. Bu merkez alçak basınç alanıdır. Bu merkezde yatay yönlü hava hareketi çevreden merkeze doğrudur. Burası aynı zamanda yükselici hava hareketidir. Yükselici hava hareketidir. Hava yükseliyor. Alçak basınca yükselici hava hareketi deseniz de olur. Tamam. Şimdi diğer merkezi yapalım. Yani L merkezini yapalım. L merkezinde bakın merkezden dışarıya doğru saçılıyor. Bak şöyle. Merkezden dışarıya doğru. Niye merkezden dışarıya doğru saçılır? Şöyle düşünün. Bir balonun içerisine suyu doldurup böyle güzelce şişirip ondan sonra onu yüksek bir yerden aşağı bıraktığınızı düşünün. 3. 5. kattan. Balon aşağıya düşer. Ondan sonra sağa sola saçılır değil mi? Hava kütlesi de aynı o balon gibi yapıyor. Hava kütlesi aşağıya doğru iniyor. Ağırlaştığı için. Ağır olduğunda aşağı indiğinde merkezdeki uyguladığı baskıyı arttırıyor. Yani yüksek basınç yaratıyor. Sonra bu hava kütlesi merkezden dışarıya doğru yayılıyor. Yani okları dışarıya doğru gördüğünüz zaman merkezi ağır demektir. Merkezin ağır olması demek de burada yüksek basınç olduğu anlamına gelir. Yüksek basınç var. Ve yüksek basınçta yatay yönlü hava hareketi merkezden çevreye doğrudur. Merkezden çevreye doğru. Yani bakın merkezden çevreye doğru çıkmış. Ve yüksek basınçta hava aşağıya doğru indiği için alçalıcı Hava hareketi var demektir. Yüksek basınç alçalıcı hava hareketi demek. Yüksek basınç alçalıcı hava hareketini gördüğünüz zaman alçak basıncı kastetmiyor. Yani hareketin yönünü söylüyor. Onu yüksek basınç diye tanımlıyoruz. Tamam, şimdi geri dönelim şuraya. Bunu bulabilecek miyiz bakalım. Ha, bu arada bir de bunlar eğer dikkat edin, bu ok işaretleri düz S oluşturuyorsa şöyle, bunlar kuzey yarımkürededir. Ters S oluşturuyorsa güney yarımkürededir. Biz kuzey yarımkürede yaşıyoruz ya, ona göre düz S gibi düşünün. Ters S bizim tam tersimizi yaşıyor onlar. Dolayısıyla şu şekil K şekli alçak basınç alanı kuzey yarımkürede, L şekli yüksek basınç alanı güney yarımkürede. Şimdi buna bakarak ne çıkacak? Şıklarımıza bakalım. Ekvatora göre bulundukları yarımküreler birbirinden farklıdır. Evet, doğru. Bu kuzey yarımkürede, bu güney yarımkürede. Kesin olarak ulaşabilirim. Cevap Adana çıktı. Diğerlerine de bakacağım. Her iki yerin yıllık ortalama yağış miktarı aynıdır demiş. Şimdi ben yağışın aynı olduğunu söyleyemem bunlara bakarak. Fakat şunu söyleyebilirdim. Dikkat edin. K merkezi alçak basınç alanı olduğu için L merkezine göre yıl içinde yağış ihtimalinin daha fazla olduğu merkezdir. Dikkat edin, yağış ihtimalinin fazla olmasından bahsediyorum. Çünkü alçak basınç alanlarında aşağıdan yukarı doğru çıkan hava kütlesi soğur, yoğunlaşır ve burada yeterli soğuma olursa yağış meydana gelir. O yüzden alçak basınç alanları yağış ihtimalinin çok olduğu alanlar, yüksek basınç alanları ise tam tersi, bir güneş çizeyim ama bu sıcağı ifade etmesin, havanın açık olduğunu ifade etsin. Yüksek basınç alanlarda havanın açık olduğunu, yani yaz mevsiminde hava açık olursa şiddetli sıcaklık olur, kış mevsiminde hava açık olursa şiddetli soğuk olur, nemsiz olur. Bunlar bu şekilde özet geçebileceğim durumlar. Her iki yerin yıllık yağış ortalamasının aynı olduğunu zaten söyleyemedik ama dediğim gibi işte K merkezindeki yağış ihtimali L merkezine göre daha fazladır deseydi bu doğru olurdu ama öyle dememiş zaten. K merkezinin olduğu yerde yüksek basınç alanı vardır demiş. Hemen geliyorum, K merkezinin olduğu yerde yüksek basınç alanı değil alçak basınç alanı olduğunu görüyorum. Yanlış. L merkezinin olduğu yerde yağış olasılığı daha yüksektir. Bak az önce konuştuğumuz muhabbet. L merkezinin olduğu yer yüksek basınç alanı olduğu için yağış ihtimali daha yüksek değil, daha düşüktür. Hatta şöyle söyleyeyim. Dünya üzerinde baktığımız zaman bizim 30 derece enlemleri ya da 23 derece 27 dakika kuzey, 23 derece 27 dakika güney enlemlerinde yıl boyunca etkili dinamik yüksek basınç alanlarımız var. Ve bu dönence üzerindeki dinamik yüksek basınç alanları yıl boyunca etkili olduğu için, yani yıl boyunca hava böyle açık olduğu için, bulutsuz, nemsiz olduğu için çöller bunun üzerinde oluşmuştur. Meksika çölü, Büyük Sahra çölü, Arap çölü, Atakama çölü, Namib Kalahari çölü, Avustralya çölleri gibi. Bunları yine konuşacağız. Ama özellikle L merkezi yüksek basınç alanı olduğu için yağışın olma ihtimalinin yüksek değil tam düşük olduğu bir yerdir. Yükselti ve sıcaklık koşulları birbirinden farklıdır. Bununla ilgili zaten hiç yorum yapamam şu an için. Dolayısıyla bunun cevabı Adana oldu. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi sonucu olarak belirli alanlarda dinamik yüksek ve dinamik alçak basınç alanları verilmiştir. Buna göre yukarıdaki küre üzerinde verilen numaralı yerlerin hangilerinde dinamik kökenli yüksek basınç alanları mevcuttur? Şöyle yapalım mı? Şuraya sürekli, bak dikkat edin, sürekli diyorum, her zaman var. Her zaman dünyada olan basınç merkezlerini çizeceğim. Bu her zaman var olan basınç merkezlerimiz bizim. Hatta şuradaki şeyden çizebilirim. Basınç merkezlerini şöyle ifade edeceğim. Şimdi bir şekil çiziyorsunuz, bir dünya çiziyorsunuz. Burası gösteriyor zaten. Ve bu şeklin en yüksek yeri şurası. Buradan başlıyorsunuz. Yüksek, alçak, yüksek, alçak, yüksek, alçak, yüksek. Bakın dikkat edin ne konuşuyorum. Sürekli basınç merkezlerinin yerini ezberliyoruz. Yüksek, alçak, yüksek, alçak, yüksek, alçak, yüksek. En yüksek yerinden başladım, çevirdim. Bunlar sürekli basınç merkezi. Şimdi dikkat edin. Ekvator sürekli sıcak olduğu için ısınmaya bağlı olarak nasıl bir basınç merkezi oluşur? Termik kökenli, sıcaklıkla ilgili termometre, termik basınç merkezi oluşur. Soğumaya çok soğuk olduğunda da o da sıcaklıkla ilgili değil midir? Sıcaklığın düşük olması. O zaman 90 derecede termik basınç merkezidir. 90 derecede termik yüksek basınçtır. Bak 90 dereceler kutuplar termik yüksek basınç, 0 termik alçak basınç. Yani ekvator ve kutuplarda oluşan sürekli basınç merkezi sıcaklıkla ilgilidir, termik kökenlidir. O yüzden termik basınç merkezleri diyorum bunlara. 30 ve 60 derece enlemlerinde oluşan basınç merkezleri de yani aralarda bu 30-60 diyebilir, 23-27, 66-33 diyebilir. Yengeç dönencesi kutup dairesi diyebilir. Hepsi olur, fark etmez. Bu aradakilerde dünyanın günlük hareketini. Hareket ne demek? Dinamik demek. O zaman dinamik yüksek basınç, dinamik alçak basınç. Dinamik yüksek basınç, dinamik alçak basınç diye ifade edebilirim. Termik yüksek basınç, dinamik alçak basınç, dinamik yüksek basınç, termik alçak basınç, dinamik yüksek basınç, dinamik alçak basınç, termik yüksek basınç diye gidiyor. Şimdi ben bunları bulduktan sonra soruyu zaten çıkartırım. Bu arada şöyle de yapabilirdiniz. Nerenin yüksek, nerenin alçak olduğunu bulabilmek için en baştan başlayarak ya, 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 ya diye de gidebilirdiniz. Ya, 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 ya şeklinde de gidebilirdiniz. Bize ne soruyor? Dinamik kökenli yüksek basınç alanlarını soruyor. Dinamik kökenli yüksek basınç alanları 2 ile 4 olmuş oldu. Neredesin? Denizli'desin. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Yeryüzünde basıncın dağılışını gösteren haritalarda aynı basınç değerlerini gösteren noktaları birleştiren eğriler basınçla ilgili izobar arayacağım.
İzohips eş yükselti eğrileri. İzoterm eş sıcaklık eğrileri. <clears throat> İzobat eş derinlik eğrileri. İzoseyit eş deprem eğrileri. Bu da eş basınç eğrileri olmuş oldu. Cevabımız Ceyhan. Aşağıdaki şekilde görüldüğü gibi bir yüksek basınç alanından kaynaklanarak alçak basınç alanına doğru esen rüzgarlar en kısa yolu izlemeyip sapmaya uğrayarak hareket ederler ve alçak basınç alanına ulaşırlar. Yani buradan şöyle bir düz çizgi şeklinde gidemez. Bakın şöyle sapıp bu şekilde yalpalayarak giderler. Böyle bir durum ortaya çıkmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bunun ortaya çıkmasının temel nedeni, yani rüzgarların bir çizgi şeklinde en kısa yoldan gidememesinin sebebi dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüşüdür. Kendi ekseni etrafında döndüğü için dünya üzerinde bulunan okyanus akıntıları sapar, rüzgarlar sapar. O zaman dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüşünü arayacağım. Onu da Bursa'da buluyorum arkadaşlar. Diğerleriyle konunun bir bağlantısı yoktur. Aşağıdaki görsellerde yüksek ve alçak basınç alanlarında etkili olan dikey yönlü hava hareketleri ve yönleri gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Şimdi burada yüksek basınç alanı var. Dikkat edin, şöyle bir S oluşturmuş. Şurada şöyle. Şöyle. O zaman burası kuzey yarımkürede. Diğerine bakıyorum. Diğeri de S oluşturmuş. O da kuzey yarımkürede. Biri alçak, biri yüksek, zaten onu vermiş. Görsellerde kuzey yarımküredeki basınç alanları karakterize edilmiştir. Doğru. Alçak basınç alanında bulutlanma ve yağış vardır. Burası alçak basınç alanı, zaten ısınan hava yükselir, yükselen hava soğur ve yağış oluşma ihtimali daha fazla ki burada da oluşmuş. Bu da doğru. Yüksek basınç alanından doğan rüzgarların hareket yönünün sağına sapar. Bakıyorum hareket ettiği yönün, dikkat edin, sağ tarafına doğru sapıyor. Kendi sağına doğru sapıyor. Doğru. Bu da doğru. Yüksek basınç alanında alçalıcı, bakın burası yüksek basınç alanı ve alçalıyor hava kütlesi. Alçak basınç alanında yükselici hava hareketi vardır. Bu ifade de doğru. Verilen basınç alanları termik faktörlere bağlı ortaya çıkmıştır. Ne demek termik? Sıcaklık kaynaklı. Basıncı etkileyen bir sürü faktör var. Sıcaklık bunlardan bir tanesi ama dinamik nedenler var. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüşü, yer çekimi var, yükselti var, Gazların yoğunluğu var gibi. Dolayısıyla burada sadece bu şekle bakarak bu basınç merkezlerinin, yani bu hava kütlelerinin ağırlığının neyden dolayı değiştiğini söyleyemezsiniz. Belki termik, belki dinamik faktörlere bağlı olarak değişiyor. Dolayısıyla bunun cevabı Edirne olur. Şu yorumu yapamayız. Termik mi, dinamik mi, o kökenini bilemiyoruz. Onu nasıl ifade eder? İşte buranın sıcak olduğunu söyler, buranın soğuk olduğunu söyler, ısınma soğuma özelliklerinden bahseder. Ya da ne bileyim işte birini deniz, birinin karın üzerinde verir. Bir mevsim söyler. Bir şekilde sıcaklığını ifade eder. Sıcaklık ya da soğukluğa bağlı olarak ağırlık değişti diyorsak o zaman orada termik faktörlere bağlı olarak ortaya çıkmıştır diyebiliriz. Ama şu haliyle burada diyemiyoruz. Aşağıda yeryüzünde sabit basınç alanları arasında yıl boyunca etkili olan sürekli rüzgarlar gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğru değildir demiş. Hemen bakıyorum. Alize rüzgarları dinamik yüksek basınç alanından termik alçak basınç alanına doğru eser. Şimdi zaten burada vermiş. Dinamik yüksek basınç alanından şuralardan termik alçak basınç alanına doğru şöyle esiyor. Zaten görüyorum. Bu doğru. Batı rüzgarları kuzey yarımkürede orta kuşakta güney batıdan kuzey doğuya doğru eser. Zaten bu yüzden batı rüzgarları denir. Dikkat edin, orta kuşakta güneybatıdan kuzey doğuya doğru eser. Bu doğuya doğru, özür dilerim, batıdan çıkıp doğuya doğru gittiği için zaten ismi batı rüzgarıdır bunun. Aynı şekilde güney yarımkürede batıdan çıkıp doğuya doğru gider. O yüzden bunların genel ismi batı rüzgarıdır. Bu ifade de doğru bir ifadedir. Kutup rüzgarları estikleri yerde sıcaklığı genel olarak düşürür. Tabii ki 90 dereceden geliyorsa sıcaklığı genel olarak düşürecektir. Ekvatorda yükselen hava 30 derece enlemlerine doğru ters alize rüzgarı olarak eser. Yani ekvatorda şurada hava kütlesi yükseliyor. Yatay düzlemde göstereyim. Yani şurası 30 derece enlemleri olsun. Şurası da 0 derece olsun, özür dilerim. Burası 30 derece dinamik yüksek basınç. 0 derecede termik alçak basınç. Rüzgar neydi? Yüksek basınçtan alçak basınca bak. Alize rüzgarları böyle geliyor. Bu nasıl göstermiş burada? Şöyle göstermiş. Ben yatay düzlemde gösteriyorum. Sonra burada alçak basınç halinde yukarıya doğru çıkıyor. Yukarıya doğru çıktığını burada gösteremiyoruz. Şöyle çıkıyor. Fakat belli bir seviyeye geldikten sonra yatay olarak dönüyor bu hava kütlesi. Daha yukarı çıkmıyor. Dikey yönlü hava hareketi stratosferde, yani atmosferin bir üst katında, troposferin üstünde yok. Yatay dönüyor ve yoğunluktan, ağırlıktan ve dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüşünden dolayı aşağıya doğru iniyor. Bu arada yukarıya doğru çıkıp sağa sola döndüğü zaman bunlara biz ters alize diyoruz. Aşağıdakilere 30'dan 60'a doğru gelenler alizeydi. Aynı şekilde burada da alize. Yukarıdaki de ters alizedir. Dinamik yüksek basıncı da şöyle gösteriyoruz. Burada böyle bir döngü oluşuyor yani.
Bu ifade doğrudur yani, bir problem yok. Batı rüzgarları kıtaların doğusuna, alizeler kıtaların batısına yağış bırakır demiş ama yanlış. Batı rüzgarları orta kuşaktaki karaların batı kıyılarına bak. Çünkü buradan çıktı, şöyle geliyor ya, batıdan doğuya doğru geliyor ya, okyanusun üzerindeki sıcak nemli havayı alıp karaların, orta kuşaktaki karaların batı kıyılarından giriş yapıyor. Dolayısıyla içinde taşıdığı nemi buradaki soğuk ortamla, soğuk karayla karşılaşınca bırakıyor ve İngiltere'de mesela sürekli yağmur yağmasını sağlıyor. Ilıman okyanusal iklim oluşmasını sağlıyor Kuzeybatı Avrupa'da. Yani batı rüzgarları kıtaların doğusuna değil batısına, hem de bütün kıtaların değil bu arada, orta kuşaktaki kıtaların, orta kuşaktaki bölümlerine diyelim. Alizeler de kıtaların batısına demiş. O da tam tersi bak. Kıtanın batısına yağış bırakmaz, kıtanın doğusuna yağış bırakıyor. Çünkü okyanusun üzerinden karaya girdiği yer kıtanın doğu kısmı olmuş oluyor. Batı kısmına yağış getirmez, bu da çıkış yaptığı yerler olmuş oluyor. Dolayısıyla bu da batı değil doğu olacaktı. Bu ifade yanlış olur. Nedenlerini söyledik. Cevabımız Edirne oldu. Nemli hava kütleleri bir yamaç boyunca yükselirken 200 metrede yaklaşık 1 derece ısı kaybeder. Hava kütlesi belli bir yükseltiden sonra yoğuşur ve nemini yağış olarak bırakır. Dağın diğer yamacında nemini kaybeden kuru hava kütlesi aşağı doğru inerken kendi kendine ısınır ve her 100 metrede 1 derece sıcaklık azalır. Bu durum hava kütlesinin kısa süre içinde hızla ısınmasını sağlar ve bu olaya fön etkisi adı verilir. Bu hava olayının aşağıdaki ülkelerden hangisinde meydana gelmesini sağlayabilecek koşullar daha fazladır demiş. Hemen bakıyorum şimdi. Bu tabi biraz bir bilgi sorusu. Bunu bilmeniz gerekiyor. Fön rüzgarlarından bahsediyor. Fön rüzgarının görüldüğü yerleri Türkiye için konuşacak olursak mesela özellikle Doğu Karadeniz'de. Doğu Karadeniz'de kış mevsiminde görülüyor ve İsviçre'de fön rüzgarı görülüyor. Bu sorumuzun cevabı İsviçre olacak. Olay da şu, fön rüzgarındaki olay, kısaca bahsedeyim şöyle. Şurası Doğu Anadolu bölgesi olsun. Doğu Anadolu bölgesi, hatta şurada bir Türkiye gibi şöyle bir dikdörtgen çizeyim. Özellikle kış döneminde şu Doğu Anadolu bölgesi ya, burası yüksek basınç alanı oluyor soğuk olduğu için. Karadeniz'de alçak basınç alanı oluyor. Zaten rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca bu tarafa doğru. Yani Doğu Anadolu bölgesinden Karadeniz'e doğru bir rüzgar esmeye başlıyor. Zaten yüksek Doğu Anadolu bölgesi geliyor.
Yükseliyor. Şimdi yükseldiğinde içinde nem varsa 200 metre bir derecede soğuyup yağış bırakıyor. Eğer nemi varsa. Ama tabi burada şey olmadığı için yağış bırakmaz. Doğu Anadolu bölgesinde nem olmadığı için. Fakat aşağı indiğinde de her 100 metrede bir derece ısınıp burada Rize'ye geldiğinde fön etkisi yaratıyor ve havayı ısıtıyor. Olması gerekenden daha sıcak bir ortam haline getiriyor. Bu olay dediğim gibi Türkiye'de Rize ve çevresi ve Avrupa'da da İsviçre'de yaşanan bir olaydır. Cevabımız Adana oldu. Zaten şöyle bir şey var. Bu soruyu şuradan da çıkartabilirsiniz. Aklıma geldi son dakika. Fön rüzgarının oluşabilmesi için size bir dağ lazım. Bir yükselti lazım. Libya yer şekillerinin çok sade olduğu bir yer. Zaten her yeri çöl. Hollanda yer şekilleri sade, Belçika, Danimarka bunlar hep yer şekilleri sade olan yerler, dümdüz yerler. Bunların içerisinde dağlık olan bir tek İsviçre var. Dağ varsa fön rüzgarı görme ihtimaliniz vardır. Tropikal kuşakta Mayıs ve Ekim arası dönemde okyanus üzerinde hızla ısınan havanın yukarı doğru yükselmesiyle tropikal siklonlar oluşur. Bunlar çok sert ve sarmal karakterli hortumlara neden olabilen yıkıcı rüzgarlardır. Çatıları uçurup ağaçları kökünden sökebilen bu rüzgarlar denizleri şiddetle dalgalandırıp su baskınlarına neden olabilirler. Aşağıdakilerden hangisi bu rüzgarlara verilebilecek örnekler arasında sayılamaz demiş. Şimdi bu tropikal, dikkat edin bakın. Tropikal siklon diyor ya. Demek ki tropikal kuşakta, tropikal kuşak neresi? Dönenceler arası. Yani 23-27 kuzey, 23-27 güney enlemleri arasında kalan ya da 30 dereceler arasında kalan bölge tropikal kuşak. Siklon neydi? Alçak basınç demek siklonda. O zaman şu bölgede oluşan okyanusların üzerinde, denizlerin üzerinde bir anda havanın yükselmesiyle, yani basıncın şurada azalmasıyla ortaya çıkan kuvvetli hortumlar, sarmal karakterli dedi zaten. Yıkıcı rüzgarlardır. Çatıları uçururlar, ağaçları köklerinden sökerler. Denizleri şiddetle dalgalandırıp su baskınlarına sebep olabilirler. Hangisi bu rüzgarlardan sayılmaz? Şimdi bu rüzgarlara biz tropikal siklon dedik ama bunlar farklı bölgelerde farklı isimler veriliyor. Mesela Orta Amerika'da Hurricane ismi veriliyor. Irma kasırgası, Katrina kasırgası, El Nino kasırgası, Florence kasırgası gibi her sene bahar aylarında mutlaka o Florida kıyılarında Amerikalıların Hurricane dediği bu kasırgalar oluşuyor. Ve Orta Amerika'da Hurricane denen yukarıdaki tanımı yapılan şey aynı. Kuzey Amerika'nın güneyinde tornado deniliyor. Doğru. Kuzey Amerika'nın güneyinde tornado deniliyor.
Asya'nın doğusunda tayfun deniliyor. Bakın tornadoda, hurricane'de, tayfunda bunların hepsi aynı şey. Hepsi tropikal siklon. Avustralya'da Vili Vili, Avustralya'nın da çünkü bir bölümü tropikal kuşak içerisinde, o tropikal kuşak içerisinde olan bölümünde görülüyor bu Vili Vili'ler. Bunlar da yine kasırga kategorisinde dediğimiz ya da tropikal siklon dediğimiz rüzgarlar. Ama Adriya Denizi ya da Adriyatik Denizi kıyılarında, yani hemen İtalya'nın orada görülen Bora rüzgarı bir tropikal siklon değil. Çünkü İtalya'nın olduğu yer tropikal kuşak değil, orta kuşaktır. Dolayısıyla bizim bulunduğumuz Akdeniz havzasında biz bu tarz böyle saatteki hızı 400-500 kilometreye çıkan tropikal siklonlarla karşılaşmayız. Bunlar özellikle tropikal kuşakta olurlar. Bunun cevabına Denizli dedik o yüzden. Kuzey Afrika'daki Sahra Çölü'nden Mısır'ın Akdeniz kıyılarına doğru esen sıcak, kuru hava getiren rüzgar. Zaten Sahra Çölü'nden geliyorsa mecbur sıcak ve kuru gelmek zorunda. Hangisidir diyor. Şöyle söyleyeyim ben size. Mısır'dan Akdeniz kıyılarına, yani Mısır yönünden Akdeniz kıyılarına doğru esen rüzgar Hamsin rüzgarıdır. Nasıl aklınızda tutarsınız? Şöyle tutabilirsiniz. Hamsi kızartılırken nasıl en güzel kızartılır? Mısır ununa bulanarak kızartılır. Mısır, hamsi. Ben bunu ilk gördüğüm zaman böyle aklımda tutmuştum. Hamsi ile Mısır'ı eşleştirin. Karadeniz'de arkadaşlar varsa onlar daha böyle kafalarında netleştirecektir. Herhalde bir daha unutmazlar. Samyeli Türkiye'de görülür. Şöyle göstereyim. Hatta Türkiye'de görülen bu yerel rüzgarlara baktığımızda hani kayıp sakal diye bir sistemimiz vardı bizim. Bu tarafa doğru geliyoruz. Karayel, Yıldız, Poyraz, Samyeli, Keşişleme, özür dilerim. Samyeli'nin diğer ismi Keşişleme, şu kıble Lodos rüzgarı. Karayel bu yönden, Yıldız, Poyraz, Samyeli, kıble güneyden, güneybatıdan da. Yani Karayel Türkiye'de görülüyor, Mısır'da falan değil. Samyeli de yine aynı şekilde bizim bu tarafta Irak, Suriye tarafından geliyor. Sirocco rüzgarı, şurayı Kuzey Afrika gibi düşünün şöyle. Şurası Mısır olsun, Fas, Tunus, Cezayir şurası olsun. Büyük Sahra Çölü olsun yani şurası. Büyük Sahra Çölü'nden Mısır üstünden gittiği zaman Hamsin oluyor. Fas, Tunus, Cezayir tarafından gittiği zaman şu tarafa doğru Sirocco olmuş oluyor. Sirocco. Tayfun da zaten bu tropikal siklonlardır. Tropikal kuşakta görülür. Bizim bu tarafta zaten Akdeniz havzasında zaten yoktur tayfun. Özellikle tropikal kuşakta <coughs> hurricane, tornado, kasırga gibi farklı isimleri vardır. Bu da değildir. Bizim cevabımız zaten Hamsin'di. Baştan Ceyhan'da bulduk bunu.
Aşağıdaki bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir diyor. Şunlar. Hangisinde muson rüzgarları daha etkili hissedilir demiş. Muson deyince aklınıza neresi gelsin arkadaşlar? Hindistan ve çevresi gelsin. Özellikle Hint Yarımadası şu bölge gelsin. Bunun yanı sıra tabii ki yani şu bölgenin yanı sıra buralarda muson rüzgarları, muson yağışları, muson iklimi etkili. Aynı zamanda şöyle Çin kıyılarına doğru da gidersiniz. Hatta biraz daha yukarı çıkabilirsiniz. Şu bölge Güneydoğu Asya'da muson rüzgarlarının etki alanı içerisine giriyor. Hatta şuraları da alabilirsiniz. En çok görüldüğü yerler o zaman 1 numaralı bölgenin olduğu yerdir. Şöyle yapalım. 1 numara Adana'da cevabı. Cevabımız Adana oldu yani.